Fuar yine bir Sade İş klasiği olduğu gibi gerçekten çok güzel, çok hareketli. Bugün üçüncü günümüz. Bugüne kadar yine benim klasik sözlerimden birisi full. Güzel alıcılar var. Düzenleyenler çok güzel düzenliyor fuarı. İmmip, Rotoforte artık şey yaptı yani bu işi açtı. Çok güzel. Alım ve heyetin etkisi tabii ki çok önemli. Çok büyük tedarik zincirleri var. Alıcılar var. Onlardan da memnunuz yani. Onlar da gelecek için yeni piyasalar onlar. Çok güzel bir şey. İhtiyacımız olan bir şey yaptılar. O Güney Amerika'dan özellikle Brezilya, o uzak yerlerden gelmeleri bizim için mükemmel bir şey olacak yani. Çünkü bizim alışık olmadığımız ve gitmediğimiz fuarlar. Biz hep yakınları tercih ediyorduk. Bu mesafeler, güzel işler var orada Türk kuyumculuğu için. Yani çok akıllıca bir şey. İç piyasa kendi halinde rutin dönüyor. Ama bizim zaten hedefimiz bizi iç piyasa bu hale getirdi. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun ama şu andaki potansiyel yurt dışında olduğu için %90 işimizi biz tamamen ihracat yapıyoruz yani.